Selamünaleyküm. Antalya Manavgat Güzelsan Karoseri Ramazan Güzel ben. Manavgat'ın seçkin firmalarından Süzer Kasap Mahmut Süzer Bey'e ve Yörükoğlu Kasap Hüseyin Tunç Bey iki adet monoray sistemli et kancalı frigorifik kasa imalatımızı gerçekleştirdik. Şimdi buyurun bir de iç kısmından inceleyelim kasamızı. Buyurun. Et kancalı kasa frigorifik kasanın en önemlilerindendir ve en titiz çalışılması gereken kasalardandır. Kasalarımızın tavanında dört sıra monoray sistemli et kanca sistemi bulunmakta. Tabanı da yekpare alüminyum taban bulunmakta. Kasap müşterimizin çoğu bilir, et kancalı kasaların en çok hasar gören bölümleri tabanlarıdır. Bunun sebeplerinden bir tanesi işçilik ve malzeme kalitesiyle kaynaklı bir şeydir. Güzelsan Karoser'in yaptığı et kancalı kasalar en az otuz yıl gitmektedir. Ee, bütün kasap müşterilerimizi fabrikamıza bekliyoruz. Güzelsan Karoseri ile aracınız prim yapar. Teşekkür ederiz.